Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic Boom modunu oynuyor olacağız. Sonic Boom Sonic modunu doğrusu. Şöyle karakterlerimize ilk önce bakalım buradan. Değişmiş bayağı. Doğrusu pek değişmemiş yine Sonic Boom karakterleri. Mesela buradan uzun gözüküyor aslında ama uzun değil. Hani uzunluğunu ayarlayamamışlar yine normal Sonic modunda. Şöyle bakalım. Dikenleri falan dağınık klasik Sonic'in falan da. Güzel yapmışlar. Yine aynı şekilde Sonic Boom Tails. Tails'ı bayağı birebir yapmışlar. Tails'ın boyu da uzun değildi. Aynıydı. Bayağı bayağı aynısını yapmışlar. Burada tek üzüldüğüm şeylerden bir tanesi Knuckles'ın olmaması. Yani Knuckles da değişseydi güzel olurdu. Amy var. Amy'nin elleri birazcık tabii şöyle garip duruyor. Gördüğünüz gibi. Onun dışında bir de Shadow'umuz var. Sonic Boom Shadow. Bayağı güzel yapmışlar. Diğer karakterlerde bir değişiklik yok. Eggman'de var mı diye çok fazla baktım. Eggman'de hani Eggman'i merak ettim doğrusu. Onda yok. Aynı şekilde Metal Sonic'te de yok maalesef. Ve burada en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Hemen burada Green Hill'la başladım. Normalde demiştim Green Hill fazla oynamamı planlıyorum diğer modlarda diye ama Green Hill'da değişiklik olunca illaki Green Hill oynamak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi normalde bildiğiniz üzere bu arada gördüğünüz gibi boost falan da çok güzel. Her şeyi değiştirmiş. Normalde motobaklar birazcık daha farklı gözüküyordu. Burada Sonic Boom'daki halleriyle var. Hani düşmanları dahi değiştirmişler. O yüzden çok hoş bu mod. Hemen şöyle aşağı doğru gidelim. Burada da gördüğünüz gibi Buzz Bomber'lardan. Onlar da aynı şekilde Sonic Boom'daki gibi yapılmış. Bu en çok sevdiğim değişikliklerden oluyor. Yani direkt düşmanları falan da değiştirmeleri çok hoş olmuş. Tamamen bir farklılığa gitmeleri yani. Tek sıkıntısı yine Super Sonic olmuyor birçok modda olduğu gibi. Super Sonic neden ayarlanmıyor mu acaba? Zor mu ayarlanması bilmiyorum ama birçok modda Super Sonic göremedim. Bu arada dashpad'ler dahil değişmiş fark ettiyseniz. Ondan sonra şu halkalar. Bayağı güzel değişiklikler var. Hemen bakalım. Şeyleri normal ama son bitiş hamlesi birazcık daha farklı. Hareketlerden, tricklerden. Bu bayağı güzel olmuş ya. Bayağı hoş bir mod olmuş. Normalde Sonic Boom oyununa baktım. Hoşuma gitmedi. Ama şeyini seviyorum. Animasyonunu seviyorum. Animasyonundakileri falan böyle görünce hoşuma gitti yani. Oyununu pek fazla bakamadım tabii doğal olarak. Ama öteki türlü şu arkasındaki izi falan her şeyi çok harika duruyor cidden. Oo, şeyini fark etmemiştim. Yuvarlanması da farklıymış. Hoş yani, şöyle top oluyor.
Ama burada işte tam olarak boost atıp atmadığını pek anlayamıyorsun. Bir bu sıkıntısı var. Bazen böyle hani çok yanlış bir perspektiften duruyor. Hani çok yakına girdiğinden dolayı arkasındaki çizgi de pek fazla belli olmuyor. Boost'umu atıyor muyum, atmıyor muyum? O birazcık şüpheli bir hale geliyor. Şu motobug'ların cidden değiştirmesi, yani düşmanların değişmesi hoşuma gitti ya.
And I'm awesome.
Bakalım sevim animasyonunda bir farklılık var mı?
Another one down.
Oba!
Great job. Let's move on.
Bayağı güzel yapmışlar. Sevim animasyonu da değişmiş. Ha bu arada klasik Sonic'te de yine aynı şekilde şey var. Farklılık var. Şöyle. Onda da bir deneyelim Green Hill'ı. Bakalım iki boyutlulardakiler falan da değişik gözüküyor mu? Evet. İki boyuttakiler de aynı şekilde farklı gözüküyor. Ya çok iyi yapmışlar ya. Ben bayağı beğendim. Yani şimdi yeni oynadığım modlar arasında da ilk kez böyle işte düşmanların falan da değiştiğini görüyorum. O yüzden belki diğer tabii modlarda da falan da olabilir. Ama bilmiyorum. O yüzden şu anda çok değişik ve güzel geldi yani şey. Farklı düşmanları görmek yani. Normalde hep karakterleri değiştiriyorlar. Yani bildiğimiz ya rival'ları ya şeyleri böyle tamamen en küçük işte çıkan minyon dediğimiz nasıl diyeyim böyle savaş robotları falan onlar değişmesi hoşuma gitti bayağı. Ah be, oraya atlanmıyormuş oraya. Lan yakalayabilir miyim onu? Bir dakika, çok merak ettim şu an. Tam şimdi atlasam yüksek ihtimal. Tak diye tutacak vallahi oldu. Onun dışında herhangi bir animasyonda bir değişiklik yok galiba. Şu Red Star Ring'i ben niye almamışım ya? Yani bir değişiklik yok gibi dediğim gibi. Şey konusunda. Ve Crab Meat'lerde de galiba şeyler yok. Değişiklik yok. Onda daha böyle dikenli mikenli bir garip bir yapıya sahipti. En azından animasyondan biliyorum. Ama burada maalesef o yok. Ona birazcık üzüldüm açıkçası. Bir dakika, şuradan şey yapamıyor muyduk ya? Neyse. Neyse. Oradan bir Red Star Ring'in de olması lazım diye hatırlıyorum da.
Valla hoş bir modmuş. Benim hoşuma gitti şahsen. Şey açısından. Yani güzel, göze hitap eder şekilde duruyor. Peki mesela ne oynayabiliriz Sonic Boom mesela onun şeyine, nasıl diyeyim, evrenine birazcık daha şey olacak şekilde. Burada niye now loading'de kaldı bu? Hadi. Evet, uzun bir bekleme süresi var galiba. Klasik Sonic'te ilk kez oynadım bu arada. Modern'de yine bir Green Hill'ı oynamıştım. Hoşuma gitmişti. Onun dışında şey oynamadım yani, ilk kez klasikte oynuyorum. Belki klasikte bir hata var galiba. Ve öyle gibi duruyor. Ben bir modu kapatıp bir daha açayım. Çünkü çok uzun süre bekleyeceğiz gibime geliyor. Hemen bir açıp geliyorum. Evet, bu arada göstermeyi unuttum. Bir şey daha vardı. Hazır hatırlamışken onu da göstereyim. İlk title screen'imiz de değişik. Bu da çok hoş yani. Bu da farklı gözüküyor yani insanın gözüne. Hemen bir Sonic Boom Sonic'imizde bir gidelim bakalım da. Aa! Bu ses de değişikmiş bak, bunu bilmiyordum. Bayağı iyi. Doğrusu evet, boost'umuzun sesi de güzel. City Escape'e bakalım. City Escape çoğu zaman oynuyoruz da hoşuma gidiyor City Escape'de oynamak yani. Ve burada kaykayın altı da farklı da bir trik atarken göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi Sonic Boom'un logosu var kaykayın altında. En çok sevdiğim özelliklerden yine bir tanesi oldu. Yani küçük detaylara önem vermek önemli bence bu tür oyunlarda. Boost'umuz bitmeye de iyiydi. Peki şuna yetişebilecek miyim? Yok. Hadi. Şuradaki şeye, çıkıntıya değdim. Bunun boost'u sanki birazcık daha az gidiyor normale göre ya. Diyeceğim bir anda sömürdü zaten. Keşke şu rainbow yüzüklerinin de şey, halkalarını da şey yapsalarmış. Trik yaptığımız şu çemberleri. Onlar da farklı olsaydı hoş, daha hoş olabilirdi. De bu eski bir mod mu yoksa yeni mi? Yani daha yeni mi tasarlanıyor onu pek şey yapamadım. Çözemedim.
Bu arada hızlı mı sanki? Birazcık şu homing attack birazcık daha hızlı gibime geldi. Değil mi? Sanki öyle bir farklılık var. Bir homing attack'inde bir farklılık var gibi hafiften. Hızlı mı atıyor, daha mı uzun atıyor onu anlayamadım. Koşu animasyonu falan da farklı gördüğünüz gibi. Hop, orada kaçmayı unuttuk. Az kalsın ikiye bölünüyordum ha. Ya keşke dediğim gibi bir Super Sonic de görebilseydik. Yani kendi tamam şeyde yok filan ama hani normalde bu Boom evreninde Super Sonic'e dönüşmüyor filan ama yine de böyle hani görseydik hoş olabilirdi. Yani farklı böyle bir Sonic Boom'a özel bir şey yapsalardı. Yani moda özel sadece. Bir Super Sonic tasarlasalardı güzel olabilirdi. <clears throat> İşte üzerindeki bandajlar falan açılacak falan veya o da farklı bir renge bürünecek falan, böyle hoş güzel bir tema yakalanabilirdi yani bunun içinde.
And I'm awesome.
Evet, buradaki şeyine fazla bakmayacağım. Zaten daha demin gördük. Güzel bir sevim animasyonu vardı. Hemen Rival Battle'ımıza geçelim. Sadece burada Shadow değişik. Şeyler falan da aynı. Chat falan da aynı. Yani şu text'i de aynı. Onun dışında fotoğrafında bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Sanki yok gibi. Aynı Shadow. Hani bizimkiyle aynı Shadow gibi duruyor. Onu değiştirmemişler. Bazen o şeyleri falan değiştiriyor. Küçük resmi falan da değiştiriyorlar. Bayağı uğraşıp falan da. Hani böyle en küçük detayına kadar değiştiren kişiler de var. Peki bunun Shadow'un boost'u nasıl? Aynı Shadow'un boost'u. Bu birazcık üzücü. Onun da böyle bizimki gibi çizgi şeklinde çıkmasını isterdim yani. Hadi bakalım. Tamam, ilkini aldık.
Allah Allah, acaba şey var mıdır ya? Mesela bunu daha ilerleyen zamanlarda Silver'a falan da böyle Silver Boom tarzı böyle bir garip bir şey çıkartırlar mı? Silver'ın işte oynadığınız zaman Boom evrenine uyarlanmış versiyonu falan böyle. O da böyle bandajlı işte gözlük falan var böyle pilot gözlüklerinden falan var. Onun dışında boost'unda bir değişiklik yok. Şey açısından. Şu büyük boost açısından bir farklılık yok. Bu birazcık üzdü. Bunun da farklı olmasını isterdim. Mesela Gamer Sonic TR'nin yaptığı bir tane boost şeyi vardı. Modeli vardı. En çok şu an onu beğendim. Onun dışındakiler böyle hep aynı olunca sarmıyor. Mesela onda daha böyle farklı güzel bir hoş bir rengi vardı. O bayağı hoşuma gitmişti. Evet ve de bir tane daha boss oynayacağım. Bu arada göz kapaklarını maalesef orada yapamamışlar. Olsun, yine de güzel duruyor. Bir tane daha oynamak istediğim boss var. O da benim düşündüğüm temasına, yani Sonic Boom temasına, böyle orada birazcık da robotik bir şey yapıyorlar ya. Bir boss var, o da Egg Dragon. Oynamayı isterim yani. Neden? Çünkü hani temasına uyacağını düşünüyorum ben bu Sonic Boom şeyiyle beraber. Baksana sanki orada hani Sonic Boom evrenindeki bir boss gibi duruyor. Egg Dragon'un şu mekanı filan. Egg Dragon'un kendisi de böyle hani renk tonu, robotun tasarımı filan açısından sanki böyle o evrende geçen bir şeymiş gibi duruyor. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. Bakın yani şeyde açısından cidden çok güzel. Tema açısından çok uyuyor. Sanki böyle cidden Sonic Boom'u almışsın gibi. Yani bedavaya Sonic Boom getirdim tarzı bir şey sunuyor yani. Ah be, yetişemedim. Ona da yetişebilsem iyi olurdu.
Güzel atlattık bu arada. Zamanlamamız çok iyiydi orada ya. Arada böyle çok hoş tutturuyorum zamanlamaları da bazen böyle çok tırt oluyor. Ha, bu arada arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttum. Şeyimiz değişebilir. Neydi onun ismi? Tarihinden ziyade yapılma şekli değişebilir şey kısmının. Soru neydi onun ismi? Bilgi yarışması yapacaktık. Belki direkt olarak şeyden yapabiliriz. Hani yayında yapabiliriz. Onu söyleyeyim çünkü site olayını yapamadık demeyeyim de uğraşmaya çalışıyoruz. Ama galiba <laughs> olmayacak gibi duruyor. Siteden böyle bir düzgün bir şey yapmayı düşünmüştük. Sistem kurmayı düşünmüştük. Puanlamanızı, yaptığınız zamanı, tarihi falan her şeyi sizin de böyle e-postanıza yollayabilecek ve hani sizin de takip edebileceğiniz bir şey olarak düşünmüştük. Onun yerine şu anda ben birazcık daha fazla soru hazırlayacağım. Ve galiba yayında yapacağız şeyi. Neydi onun ismi? Aklıma gelmiyor. Bilgi yarışmasını. Ya bilgi yarışmasında şu an sadece bu değişiklik var. Onun dışında ekstra bir farklılık yok. Hop şöyle bir tane indireyim. Bir tane daha indirebiliyor muyum? İzin veriyor mu oyun? Bak ben şöyle yaklaşmaya çalışalım. Güzel. Bir tane indirdik. Bir tane daha indirebilirsem çok güzel olacak şu an. Hadi be. Onu yemeseydim yüksek ihtimalle vuracaktım ama. Hadi. Ah be. Yemedi. Olmadı. Onu yemeseydim yüksek ihtimalle vururdum bu arada. Çok da şey yedim. Bedavadan yedim onu. Bir kez daha şey değiştireceğiz. Şimdi son vuruşum herhalde bu. Hadi be. Tamamdır. Ya sonda çok bala yedim ya o mızrakları. Boşu boşuna.
And I'm awesome.
Another one down. Great job. Let's move on.
Evet, Sonic Boom modumuzda arkadaşlar bu kadardı. Sonic Boom modu istemiştiniz. Birçok kişi söylüyordu. Sonic Boom modu gelsin, Sonic Boom modu gelsin diye. Sonic Boom'u da bu şekilde oynamış olduk Sonic Boom modunu. Bir dahaki modlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize yine dediğim gibi bir mod oynamamı istiyorsanız aşağı yazmanız yeterli. Hangi yerlerde oynayacağım ve hatta istiyorsanız stage modları varmış. Stage modlarıyla birlikte de yazabilirsiniz. Ona da artık şeyim. Çünkü stage modlarını teker teker oynamak çok saçma geleceği için modlarla beraber karıştırarak, karakter modlarıyla birlikte karıştırarak da oynayabiliriz diyerekten. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.